Polis bir yapamıyor.
Olay merkeze bağlı Kırtepe Mahallesi Hükümet Caddesi'nde meydana geldi. Arkadaş oldukları öğrenilen Tanju N ve Osman Soner A, mağazaların bulunduğu cadde üzerine tekme ve yumrukla birbirlerine saldırdı. Vatandaşların yoğun olduğu bir saatte cadde üzerinde bulunan iki polis memuru kavgaya müdahale ederek tarafları güçlükle ayırdı. Bu sırada Osman Soner A, kavgayı ayıran polis memurlarından HFÖ'nün suratına yumruk attı. Çevrede toplanan vatandaşlar polise yumruk atan Osman Soner A'ya tekme ve yumruk darbeleriyle saldırdı.
Polise vuran öyle olur işte.
Vatandaş tarafından adeta linç edilmek istenen şüpheli ise yine yumruk attığı polis memuruyla meslektaşları öfkeli kalabalığın elinden kurtardı. Yaşanan o anlarsa bir vatandaşın cep telefonu kamerası tarafından kaydedildi. Gözaltına alınan Osman Soner A, çıkartıldığı sulh ceza hakimliğince adli kontrol şartı ve ev hapsi verilerek serbest bırakıldı.